Evet baylar bayanlar, merdivenden kayanlar, Bahis'in Lionel Messi'sinin son çalımını da izlediniz. Evet, Bahis'in Lionel Messi'si muhteşem bir çalım daha attı. Son videomuzda nedir? Sheffield United kazanır demiştim. PSV 2 atar demiştim. Geldi mi? Geldi. Biz 90'dan sonra PSV'ye 3 attırıp kazandırırız. Telegram'da PSV galibiyeti vermiştim. Yurt dışı kasa kuponumda geldi mi? Geldi. Yanına Dortmund'un 1.5 üstünü vermiştim. O da geldi. Geldi mi bu kardeşiniz? Bahis'in Lionel Messi'si diye boşa mı dedik? Demedik. İşte bugünler için dedik. Bahis'in Lionel Messi'si olmak 90'dan sonra gerektiği yerde 3 tane gol attırıp 2-0'dan 3-2'ye maçı getirmeyi gerektiriyorsa işte Bahis'in Lionel Messi'si. Tekrar 500 beğeni attığınızın karşılığında huzurlarınızda. Size ne dedim? Siz 500 beğeni atın. Bu yareniniz, bu kardeşiniz haftada 3 gün video atar. Atıyor muyum? Atıyorum. Normalde ayda bir video atıyorum. Bak, siz sözünüzü tuttunuz, ben sözümü tutuyorum. Benim bir sözüm daha var. Ne? Benim analizlerim kazanır. Gerçekten gördüğünüz gibi boş geçen maçımız hemen hemen yok. Bakın, cumartesi pazar bülteninde sizlere 8 adet harika, mükemmel, harikulade maç hazırladım. Bunların 8'inin de ben kazanmasını bekliyorum yarınlarım. Ama nedir? Tabii bu 8 maçın içerisinden bir tane, iki tane falan fişman yanıldıklarımız olabilir. Niye olabilir? Çünkü illaki kağıt üstünde biz ne kadar analiz edersek edelim, sahada çıkacak bir kırmızı kart, bir kalecinin devleşmesi, bir işte ayaksıza denk gelmemiz maalesef sürprizlere sebep olabiliyor. Bu hayat nasılsa iddia da futbolda aynen o şekildedir yani. Bir bakarsın hava günlük güneşliktir. Penyeni giyersin, tişörtünü giyersin, dışarı çıkarsın, yağmur başlar. Görüntüde öyle bir şey yoktur ama bir anda başlayabilir dostlar. O yüzden dediğim gibi biz Orta Doğu'da, Balkanlar'da, Kafkasya'da, Transilvanya'da ve diğer tüm vilayetlerde görüp göreceğiniz en iyi tahminleri siz değerli yarenlerimize yapıyoruz. Bunun karşılığında bir adet beğeni istiyoruz. Instagram'ımızı takip etmenizi istiyoruz. Bahsin zirvesindeki adam Instagram'ı da benimdir. Ayrıca Gelirseniz de Telegram kanalımıza katılmanızı istiyoruz. Tabii bunu daha çok sizin için istiyoruz. Bakın burada 2 gün öncesinden analiz yapıp veriyorum. Orada maça saatler kala tam net analizimi yapıp kuponumu yapıp veriyorum. Yani kendi kuponumu paylaşıyorum. 10 bin, 20 bin, 30 bin lira bastım. Kendi tek maçımı veya kuponumu siz değerli yarenlerime tavsiye ediyorum. O yüzden Telegram'ıma katılmak isterseniz de Instagram'dan bana yazabilirsiniz dostlarım. İlk mücadelemiz Augsburg-Bochum mücadelesidir. Şöyle göstereyim siz değerli yarenlerime. Augsburg 12 puanla ligde 14. sırada. Bochum 18. sırada, son sırada 2 puanla dostlarım. Şöyle dış sahayı göstereyim. Dış sahada gördüğünüz gibi Bochum 0 puanla son sırada. Yani dış sahada Bochum'un herhangi bir puan almışlığı da alacağı da yoktur. Augsburg da dış sahada kötü ama iç sahada gördüğünüz üzere Augsburg 8. sırada yarenlerim. Bakın, kendi evinde Augsburg çok iyi oynarken Bochum dış sahada hiçbir varlık gösteremiyor. Bu kardeşiniz böyle maçları sever. Augsburg'un galibiyeti burada ideal olarak siz değerli dostlarıma önerimdir. Bir de Augsburg bence biraz daha ön sıralarda olabilir. Ancak fikstür şanssızlığından dolayı bence biraz da bu sıralarda ileride biraz daha ileriye çıkacağını bekliyorum. Kolay rakipler karşısına çıktıkça en zor rakipleri ağırladı diyebilirim zaten şu ana kadar Augsburg arkadaşlar. Yani puan durumu siz değerli dostlarımı yanıltmasın. Augsburg'un oyunu da evinde özellikle gayet iyidir. Özellikle baktım işte kendi evindeki oyunlarına falan. Çok güzel bir top oynuyorlar. Zaten son maçını da izlediğim için bültenime bu maçı koyacağımı not almıştım, koydum. Gelelim ikinci mücadelemize dostlarım. Bu arada Augsburg-Bochum maçı ideal YouTube kuponumun ilk maçıdır dostlarım. İkinci maçını birazdan vereceğim siz değerli dostlarım. Bu da Union Berlin Bayer Leverkusen mücadelesi arkadaşlar. Burada da tabii ki Bayer Leverkusen'in son iki maçta müthiş bir kötü gidişatın arkasından gelen son iki maçtaki patlamaları. Önce geldi Heidenheim'a 5 attı gördüğünüz gibi. Sonra geldi Leverkusen'e 5 attı, Salzburg'a 5 attı gördüğünüz gibi. Ve şimdi deplasmanda Union Berlin'in karşısına çıkacak bir Leverkusen izliyoruz. Burada tabii ki gazı almış Leverkusen'in ben burada kazanmasını bekliyorum. Kazanmasına ne vermiş? 1.68 oran. 1.5 üstünde kazanmasına ne vermiş? 1.93 oran. Bakın yarenlerim. 1.5 gol üstünde Bayer Leverkusen galibiyetini ben size öneriyorum. 1.93 orandan. Oran güzel olduğu için öneriyorum. En bankosu nedir? Bayer Leverkusen herhangi bir yarıyı kazanırdır. Bankocular böyle alır ama benim kendi önerim yüksek orandan girilir burada. 1.5 gol üstünde Bayer Leverkusen galibiyeti alınıp geçilir. Çünkü Bayer Leverkusen en az 2 tane bu takıma yense de yenilse de atar ve bence de yener dostlarım. Gelelim 3. mücadelemize. Crystal Palace Newcastle United maçı. Newcastle United son maçta West Ham'a kaybetti. Ama nasıl kaybetti biliyor musunuz? Gerçekten yani inanılmaz goller kaçarak kaybetti. Yani fark atabileceği bir maçta nasıl olduysa Allah'ın hikmeti yenildi geldi kardeşim ya. West Ham'ı ezdi maçta, yani bildiğin ezdi West Ham'ı. Ama netice itibariyle 2-0 yenildi. Futbol işte tam olarak böyle bir oyun. Hani dedim ya az önce, biz çıkarız işte mantomuzu giyeriz, yağmurluğumuzu giyeriz. Dışarıda hava 40 derece olur, yanar geri eve kaçarız. Hani futbolda işte böyle arkadaşlar. Hani ezersin rakibini, 90 dakika top senin ayağındadır. 50 tane gol kaçırır, atamazsın. Rakip tek bir kere gelir. Tek bir kere bir fırsat bulur. Onu gole çevirir. 1-0 biter ya. Ya işte zaten bu yüzden futbol izleniyor. Bu yüzden futbol seviniyor. İddiacıların hiç sevmediği bir şey. Ama böyle şeyler olmasa zaten hiç oran bulamayız. Anladınız mı ya? Bize oran verilmesinin sebebi böyle sürprizlerin oluşmasıdır dostlarım. Burada ben Newcastle'ın geçen hafta kaybettiği için bu hafta bir hata yapacağını düşünmüyorum. Ve Newcastle'ın burada maçı kaybetme ihtimalini görmüyorum. O yüzden burada siz değerli kardeşlerime şöyle bir öneri sunmak istiyorum dostlarım. Nerede onun kaç oranı vardı bir bakayım. Evet, deplasman herhangi bir yarıyı kazanır. 1.47 oranı varmış. Allah bin bin bereket versin dostlarım. Devrelerden birini muhakkak Newcastle. Geçen hafta West Ham'a kaçırdı. Bu hafta Crystal'a kaçılmaz diye düşünüyorum. Ayrıca Crystal da gördüğünüz gibi sondan birinci sırada ligde. Yani öyle ahım şahım korkulacak bir ekip değil. Newcastle gibi bir takımın devrelerden birini kazanmasını bekleyebiliriz dostlarım. Gelelim West Ham United Arsenal mücadelesine. Dediğim gibi West Ham United az önce de bahsettiğim gibi maçını geçen hafta izledim. Newcastle duman etmesine rağmen iki kere geldi. İkisinde de golü buldu. Burada Arsenal karşısında da yine böyle şapkadan tavşan çıkarır mı? Çıkaramaz. O yüzden burada sizlere 1.5 gol üstünde Arsenal galibiyetin oranı 1.40 dostlarım. 1.40 orandan Arsenal'in en az 2 gol atarak kazanmasını siz değerli kardeşlerime öneriyorum. En bankosu zaten Arsenal galibiyetidir. Hani tabii ki Nesine'den biraz daha oran alabilmek adına 1.5 gol üstünde galibiyetini öneriyorum.
Son olarak cumartesi günümüzün son müsabakası Borussia Dortmund Bayern Münih müsabakası. Size her zaman anlatıyorum. Hafta içi Şampiyonlar Ligi'nde de anlattım. Borussia Dortmund kendi evinde mükemmel takımdır ama dış sahaya gelince duman olur. Şimdi kendi evinde tabii ki ligde liderler. Genel olarak ligde 5. olsalar da gördüğünüz gibi iç sahada Dortmund lider arkadaşlar. İç sahada bambaşka bir top oynuyor. Dış sahada kim lider? Bayern Münih lider. O da dış sahada gerçekten müthiş bir top oynuyor. Evinde de oynadığı gibi dışarıda çok daha iyi bir top oynuyor arkadaşlar. İçeride 13, dışarıda 16 puan almış bir Bayern Münih izledik burada bugüne kadar. Tabii ki burada Dortmund'un sahası kolay bir saha değil. Dediğim gibi Dortmund evinde çok iyi olduğu için bir tane atarı var muhakkak Bayern Münih'e. Bayern Münih de bir tane atar. Burada karşılıklı gol alıp geçeriz güzel dostlarım. Hani burada kim yener, o yener, bu yener, şu yenere girmeye bence gerek yok. Tabii ki maçın favorisi Bayern Münih ama ben Dortmund'un evinde yapacağı herhangi bir alacağı galibiyetten falan hiçbir zaman sürpriz gözüyle bakmam bu galibiyetlere, beraberliklere arkadaşlar. O yüzden burada direkt Bayern Münih'e gitmek yerine karşılıklı golü en idealden öneriyorum. Pazar günümüzün ilk müsabakası ve YouTube kuponuma koyacağım ikinci müsabaka Young Boys St. Gallen müsabakası dostlarım. Şöyle göstereyim siz değerli dostlarıma. St. Gallen dış sahada ligde 6. sırada. Young Boys iç sahada ligde 9. sırada arkadaşlar. Yani Young Boys'u hafta içi de gördük. Atalanta'dan 6 tane gol yediler ki savunma mavunma hak getire yani bu takımda. Ha, St. Gallen'i Atalanta ile bir tutmuyorum ama burada böyle bir oyun oynayan Young Boys'a da St. Gallen bir tane çakar mı? Çakar arkadaşlar. Burada karşılıklı golü ben bekliyorum. Young Boys zaten atar. St. Gallen de burada bu takıma bir tane çakar arkadaşlar bence. O yüzden cumartesi günü neyi verdim size? Augsburg galibiyeti. Pazar günü de Young Boys St. Gallen mücadelesinde karşılıklı gol. Bunun ikisini bir kupon olarak, YouTube kuponu olarak siz değerli kardeşlerime sunuyorum. Ve son iki analizime geçiyorum. Yine aynı şey maçında, Leverkusen maçında olduğu gibi burada da sizlere yüksek orandan Liverpool galibiyeti öneriyorum arkadaşlar. İsterseniz de Leverkusen'in 1.5 üstünde galibiyetiyle Liverpool'un düz galibiyetinin ikisinin toplamda 4 oranı var. 4 orandan bunu da Alternatif kupon olarak siz değerli kardeşlerime önerebilirim. Liverpool burada Manchester City'yi, özellikle Rodri yokken Manchester City bana göre bir hiçtir arkadaşlar. Liverpool kendi evinde Manchester City'yi ezip geçecektir. 1.80 küsür oran alınmaz mı? Alınır arkadaşlar. Alternatif kupona koyulmaz mı? Koyulur. Ha, yüksek atmasında buna biraz az atarsın. Gördüğünüz gibi Liverpool Real Madrid'i de duman etti. Manchester City gitti Tottenham gibi bir takımdan, Galatasaray'ın ezip geçtiği Tottenham'dan 4-7. Yani burada bütün veriler bize burada Liverpool'un oranını aldanmadan çok net bir şekilde galibiyet alabileceğini gösteriyor. Pazar günü son mücadelemizde tabii ki Galatasaray Eyüpspor müsabakasıdır. Geçen hafta ne dedim? Bakın size skor verdim. Açın, izleyin. Ne dedim? Bakın arkadaşlar dedim. Sakın ola Bodrumspor'un şöyle böyle oyununa, Galatasaray'ın oyununa falan filan bakıp da bu maça 2.5 üst girmeyin. Bu maç 1-0 bitecek. Aha size söylüyorum dedim. Açın izleyin. Teknoloji özürlü olduğum için o konuşmamı alıp tabii burada gösteremiyorum. Şimdi YouTube içinden YouTube açmakta nasıl bir şey olur onu da tam olarak bilmediğim için. Açın Galatasaray maçının skorunu nasıl bildiğimi görün. Bir insan ne kadar Galatasaray'ı bilebilirse o kadar Galatasaray'ı bildiğimizin ispatıdır. Dedim bakın ne olursa olsun bu maçta çok gol çıkmaz ve size skor veriyorum. Bu maç 1-0 biter, 1.5 gol üstünde Galatasaray'ı bile önermiyorum demiştim. Düz Galatasaray öneriyorum demiştim. Galatasaray galibiyetini alın geçin demiştim. Ne oldu? Galatasaray 1-0 kazandı. Tam dediğimiz skordu. Bugün ne diyorum? Galatasaray 2.5 gol üstünde kazanır. Çünkü Eyüpspor'dan burada gol bekliyorum arkadaşlar. Eyüpspor'dan burada Galatasaray'a karşı atabileceği bir golü bekliyorum. O yüzden Galatasaray'ın kazanmak için en az 2 tane atması gerekiyor. Ha bu 2-0 da kalabilir. Bakın belki Eyüp gol atamaz. Maç 2-0 da kalabilir. Yurt dışından oynayanlar için en iyi tercih 1.5 gol üstünde Galatasaray'dır. Ama Nesine oran vermediği için biz 2.5 gol üstünde demek zorundayız. Nesine'den oynayanlar olarak. Eğer yurt dışı sitelerden oynuyorsanız tabii ki 1.5 gol üstünde Galatasaray en iyi seçenektir dostlarım yani. Ben Galatasaray'ın 2 tane Eyüp'e atıp bu engeli de aşmasını bekliyorum. Ha. Arda Turan işte Galatasaray'a yatarlar falanlar filanlar şeklinde analiz yapmıyorum. Ben analizi şöyle yapıyorum. Galatasaray'ın Eyüpspor'a kendi evinde gücü yeter. Arda Turan yatsa da yener, yatmasa da yener diyorum dostum. Yani Eyüpspor'u yenmek için Arda Turan'ın bize Galatasaray'a kıyak geçmesine gerek olmadığını, öyle bir şeyin olmadığını düşünüyorum dostlar. Son olarak da Pazartesi gününden bir skor tahmini soracağım sizlere. Onu da bilen tüm kardeşlerime Telegram'ımızda bir ay boyunca ağırlayacağım. Neredeydi o maç? Evet. Roma Atalanta maçının skorunu bilen tüm kardeşlerimi de yorumlara bekliyorum. Skor yazmanızı, Roma Atalanta maçının skorunu yazmanızı sizlerden bekliyorum. Bilirseniz de Telegram'ımda bir ay boyunca sizleri misafir edeceğim. Videomuza beğeni, yorum atarsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Videolarımızın da tabii devamlılığı için haftada 3 gün 4 gün artık video atacağız. Niye? 500 beğeni veriyorsunuz. 500 beğeniyi geçtiğimiz her zaman da videolarımız gelecektir. Zaten ikişer günlük tahminler atıyoruz. Zaten haftada 3 kere versek bütün haftanın tahminlerini, ücretsiz tahminlerini siz değerli dostlarımıza atmış bulunuyoruz dostlarım. Kalan bir günü de Instagram'dan, Instagram şeyi olarak, Instagram kale maçı olarak siz değerli kardeşlerime öneririm ve 7 gün ücretsiz tahminlerimizi almış olursunuz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın değerli dostlarım.